Herkese selam arkadaşlar. Bugün Hollanda, yani şimdi Hollanda'ya gidiyoruz. O kadar heyecanlıyım ki anlatamam. Hollanda'da ne mi var? Hollanda'da benim hayalim olan Summer Dance Forever etkinliği var. Bu bir yarışma ve ayrıca Battle dünyada en iyi dans edenler orada ve onları göreceğim için aşırı mutluyum şu an. O zaman yolculuk vlog başlasın. Bulgaristan'ı geçmek için böyle sıraya girdik. Trafik var. Ay korktum. Bakalım kaç saatte varacağız oraya. Şu yanda da bisikletle geçenler var. O kadar sıra var ki anlatamam yani. Bitmiyor, bitmiyor ya. Bit. Help me. Help me. Arkaya bakın. Ne oluyor? Arkadaşlar şimdi bizi buraya aldılar.
Allah'ım bu ne yarabbim.
Bu ne? Hadi düz gidecektik ve bize şu an sola döndürdüler. Neden döndürdüklerini anlayamadım. Anlayamadım. Arkadaşlar şu an herkes serbest. Arkadaşlar şu an geri dönüyoruz çünkü herkes geri dönüyoruz.
Geri dönmüyoruz mu?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Yani bu kızın evri dönüyor, kendisi değil yani, anladın mı?
Onlar geri dönüyormuş.
He, onlar geri dönüyor.
Kimler düzgün canlar?
Onlar ki
Arkadaşlar şu an millet geri dönüyor çünkü yanımızda geçen araba dedi ki 12 saat bekleyecekmişiz. Ne alaka? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar şimdi biz çıktık bakalım Sergen Hoca'yla. Gideceğiz bakalım oraya. Öyle şey yani bakalım neymiş bu 12 saat neymiş yani. Neymiş kardeşim? Ve yolculuk kombinim outfitim böyle. Sing up, sing up, sing up.
Dior, H&M, Zara, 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 Zara. Yay!
Ve karşımızda Türkiye bayrağı şu an görülüyor. Bakalım ne olacak? 12 saat ne var yani 12 saat? Yarışacaklar arkadaşlar. Yani benim için yarışacaklar. Alalım. Abi üstümüze geldi. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Hepsi benim için yarışacaklar. Hepsini durdurdum ben. Çok güçlüyüm. Abi sıcaktır geldi bırak. Abi ne yapak sıcaktır.
Abi sıcaktır geldi bura.
Karşıdan yani yakından da böyle. Şimdi yarışmacılarımız yola çıkıyor, ısınıyor arkadaşlar. Burası büyük boy kategori, burası küçük <laughs> boy kategori, burası en küçük. Burası orta, büyük, orta, küçük. Nasıl? Herkese selamlar Kapıkule'den arkadaşlar. Kapıkule gümrük kapısı, 12 saat bekliyoruz arkadaşlar burada. Yani 12 saat değildir inşallah tabii. Yarışmacılarımızda birisi hile yaptığı için sorun çıktı. Diskalifiye oldu şu an. Bakın diğerleri geçiyor. <laughs> Benim kafada kurma seviyesi yani şu an gerçekten. Biri Instagram'ını yazmış şuraya. Büyük ihtimalle artık ben de öyle yapacağım. Kapıkule sınırındayız. Abi adama bak, adama bak, adama bak, adama bak. Gördün mü?
Neyse, köpeğimi tamir etmeye çalışıyorum bugün Kinder Joy'dan çıkan. Kinder Joy'a böyle net kanser garantili. Ben yemiyorum artık. Çok güzel tadı ama. Türkiye. Hoş geldiniz. <laughs> Welcome. Willkommen back. <laughs> B N Machnoa. 9 B 6 P H R A W N N. Şu sıraya bakın. Böyle sıra mı olur ya? Kaç saat bekleriz burada? 12 saat geçer yani. 24 saat bekleriz burada. Biz bile gene en sondayız. Bu ne biçim dünya? Ne biçim adaletsizlik? Summer'a gidiyorum ben. Summer'a, Hollanda'ya gidiyorum. Gelmişler buraya sıra yapıyorlar. Ne yapayım ben şimdi sırayı? Ben hak ediyor muyum bunu? Hak etmiyorum. Arkadaşlar biz bayağı bekledik ve tabii ki de
70 years later.
Arkadaşlar kaç saat oldu bilmiyorum. Şimdi artık gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi uçak moduna aldık telefonları. Sırayı görüyorsunuz. Burada da vardır bir saat, yarım saat diye tahmin ediyorum yani. İnşallah tabii ki de daha azdır diyeceğim de bu sırada daha az olamaz. Arkadaşlar saat şu an 6. Biz şu an hangi kapıdayız? Ne kapısı bu be? Çıkamadık yani. Gene kapıdayız. Kaç saatte? 11'de geldik diyelim. 10'da 9 gibi işte. Günaydın arkadaşlar. Şu an saat 12. Biz neredeyiz şu an? Anne biz neredeyiz? Şu an Bulgaristan'dayız. Benzinliğe geldik. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Ve ben size şimdi benzinliği göstereceğim. Girişi böyle, yanımızda da hemen KFC var. Burada girdiğimizde ilk ne görüyoruz? Albüm, albüm, albüm. Dergiler var. Bunlar ne bilmiyorum. Oyuncaklara geldik. Bu ne oluyor? 20 euro mu oluyor? Hayır, 21 euro. Şunu sadece bunu biliyorum. Bunlar İçecekler böyle.
Ben de var, ben de var, ben de var.
Mirinda. Mirinda var. <laughs> Leva'ymış arkadaşlar. 4 leva kaç ediyor?
Sana telefondan bak.
Şu an Bulgaristan o kadar sıcakmış ki anlatamam yani. Arkadaşlar farklı bir benzinliğe geldik. Şimdi size de içeriği göstereceğim tekrardan. Su geliyor. Böyle <laughs> bayağı bir kova koymuşlar. Gene böyle albümde <gasps> Şirek var. Albüm mü bilmiyorum bu arada, isimlerini unutuyorum. Gözlükler var. Şu an arkadan çekiyorum. Pringles'lar var. Şapkalar var. Şapkalar. Şapkalar kaç euro? Arkadaşlar biz yatıyoruz şu an.
Arkadaşlar şu an Sırbistan'ın neresindeyiz? Sınırındayız değil mi? Sırbistan sınırı yani.
Versene.
Navigasyonlar, <laughs> bayağı büyük kırmızı işaret yani, burası bayağı büyük kırmızı işaret. Gerçekten.
Olur.
Oha yani biz daha burada duracağız.
Tatlı bir şey varsa o da olur abla.
Ondan sonra Sırbistan'dan sonra Macaristan, sonrasında Avusturya'ya geliyoruz.
Ne?
Sonra Almanya, sonra Hollanda. Umay'ı arkada bıraktık.
Çok eğleniyorum ya.
Anne sür arabayı, gaz babası, gaz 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 gaz. Kaç saat oldu?
Millet koşuyor.
Adamlar
Arkadaşlar arkada tırlar kaldı yani. Ve 3 saat oldu ve hala varamadık. Arkadaşlar kaza olmuş. Bakın ay ne kaos ne gerginlik ya. Ücretsiz yemek veriyormuş. Biz de makarnadan aldık. Şöyle balıklı mı ne öyle bir şey. Ya balıklı değil, etli yani. O yüzden annem yemiyor. Vegan olduğu için annem. Arkadaşlar geçemiyoruz. Hala geçemiyoruz ya. Trafiğin kaçıncı saatindeyiz? 5. saatindeyiz ve şu an herkes korna <laughs> şey yapmaya, basmaya başladı. Arkadaşlar şimdi biz şükürler olsun sıradan çıktık yani. Şimdi benzinliğe geldik çünkü oradaki tuvaletler 1 euroydu yani 37 liraydı. Şimdi burada tuvaletimizi yapacağız. Tuvalet böyle normal ama kapıyı açmakta çok zorlandım. Burada park var. Ben buraya daha önce geldiğimizde hatırlıyorum bu arada. Böyle park var. Arkadaşlar yemeğimi yedik. Yemeğimizi yedik daha doğrusu. Şimdi ben dişlerimi fırçaladım tuvalette. Daha doğrusu hepimiz dişlerimizi fırçaladı. Şimdi ise sakız alacağız. İçecekler böyle. Yani ben bundan yemiştim diye hatırlıyorum bu arada. Çok kötü tadı. Gerçekten bu. Çok kötü yani. Negro. Ozgda. Ozakargalle. <laughs> Milka'nın var. Bunu bilmiyorum. Cherry. Bunları bilmiyorum. Ay çok tatlıymış. Orbit'in sakızı var. Arkadaşlar şu an sıra o kadar var ki anlatamam. Arkadaşlar otoban kullanmak için bilet alacağız. <laughs> Ve bu biletler paralı.
Bak böyle oluyormuş.
Otobanda güzel yollarda sürmek için para alacağız.
Autobahn. Hiç ay uzatmaz bakayım hemen almış mı bizim şeyi.
Bakın böyle. Çok pis ama olsun. Böyle sonrasında böyle şeylerden geçiyoruz. Ve gidiyoruz.
Oo.
Arkadaşlar şu an Macaristan sınırına doğru gitmeye çalışıyoruz.
Beni çekme.
O kadar sıra var ki anlatamam.
Aslında biz işte şöyle oradan kaynak olacak. Burada olmuyor.
Herkese selam arkadaşlar. Şimdi tuvalete gidiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar şimdi benzinliğe geldik. Biz kendimiz dolduruyoruz benzini. Burada öyleymiş. Şu an doluyor. Şimdi ise Avusturya'nın sınırına geldik. Avusturya'dan selam arkadaşlar. Şimdi biz benzinliğe geldik ve benzinlikte otel var.
Neresi orası?
Sonrasında Avusturya.
Aa.
Viyana'nın içinden geçiyoruz. Şu an bu arada galiba Viyana diye biliyorum burasını. Bu arada sınırda çok kaldık ve bizim yarın otele girmemiz gerekiyor maalesef. Otel veya ev kiraladık diye biliyorum. Ben hiç görmedim bu arada. Otel vlogu gelecek. Oteli size göstereceğim. Ya da bu vlogla aynı olabilir diye düşünüyorum. Ama gerçekten oteli hiç bilmiyorum. Şu an bakalım Avusturya'nın benzininde ne var? Benzininde ne var? Hafif de yağmur yağıyor. Çok güzel bir şey yani. Ben çok beğeniyorum Avusturya'yı. O yüzden Hollanda'ya hızlı gitmemiz lazım. Çünkü yarın otele veya eve giriş yapmamız lazım. Şimdi böyle. <gasps> Oha. Oyuncaklar çok tatlı. Şuna bakın. Şimdi ben bu oyuncaklara bayıldım bu arada. Şuna bakın. Çok beğendim. Cips reyonlarına geldik. Böyle cipsler var. Burası ne bilmiyorum bu arada. Burası fıstık yeri gibi bir şey herhalde. Ama bu ne çok merak ettim şu an. He, bunlardan tamam. Şimdi size anlatamam. Ama olsun. Aslında burada gene Milkalar var. Milka var, Milka var. Gene Milka var. Oha, Milka'nın bu hali mi varmış? Kafeletler var. Kafeleti. Sonra Power ID'nin yani enerji içeceğinin mavisi hariç her rengi var. Lütfen görmeyeyim. İstiyorum. Şimdi tuvalete gireceğiz ama tuvalet paralı. Böyle bir şey aldık şimdi. <laughs> Bu ne? Jelibonlar da bunlar bakın. Görüyorsunuz. Oha, bu neymiş? Çok değişik geldi. Dondurmalar. Ben bunun çikolatalısını yedim, çok kötü. Burada da şimdi Pringles'lar var. Ne? Gördüm. Todos con Portugal. Herkese selam arkadaşlar. Şimdi anneme espresso yapacağız. Kahve yapacağız. Bakalım hadi. Arkadaşlar 5 gün sonra sonunda
Ya Ayza ben çekince hep çekiyorsun. Bilerek yapıyorsun ya. Hiç hoş değil yap.
evet, Hollanda'ya geldik, şükürler olsun.
Hollanda mı?
İkisi de aynı mı? O zaman yolculuk videom bitmiş oluyor. Hepinize
Arkadaşlar sonuna geldik.